Bir doğru üzerinde 180 derecelik açı vardır. Burada açıortay doğruları var. Açıortay doğruları açıyı eşit iki parçaya bölen açılardır. Yazdık. Alfa alfa, teta teta yazdık. Toplamı 180 derece olacaksa arkadaşlar orada bir 90 var. O zaman 2 alfa artı 2 teta'ya 90 derece kalır. 2'ye bölersek 1 alfa 1 teta'nın da 45 derece olduğunu buluruz. Sorduğu yer GBD açısı. Bakın GBD açısı burası. Burada ne var? 1 alfa var, 1 teta var, bir de 90 var. O zaman 90 ile alfa teta'yı toplarsak 90 artı 45 deriz. O da ne oldu bize? 135 derece oldu. Daire şeklindeki oyun hamuruna 24 özdeş toplu iğne aralarında eşit mesafe olacak şekilde batırılmış. Arkadaşlar bu daire şeklinde ise toplam kaç derecelik bir açı vardır? 360 derece. Peki 24 tane toplu iğne varsa iki toplu iğne arasına kaç derecelik bir açı düşer? 360'ı 24'e böldüm, 15 derecelik bir açı düşer. Her iki toplu iğne arasında 15 derecelik bir açımız varmış. Buna göre birinci toplu iğne ile 7. toplu iğne arasındaki açı kaç derecedir? Arkadaşlar birinci ile ikinci arasında kaç derece var? Bir tane 15 derece var. Birinci ile üçüncü arasında kaç derece var? Bakın iki tane 15 var. Dördüncü ile birinci arasında 3 tane 15 var. Yani şöyle yapabiliriz. 4 eksi 1, 3 tane 15 derece var. O zaman birinci toplu iğne ile 7. toplu iğne arasında 7 eksi 1, 6 tane 15 derece var dediniz. Ne oldu bu da? 6 çarpı 15, 90 derece oldu. Evet, 50 derece vermiş, 80 derece vermiş. ABD açısı ile ABC açısının açıortaylar arasındaki açıdan bahsediyor. Arkadaşlar bir açının açıortay doğrusu o açıyı ikiye bölen açıdır. ABD açısını 50 dereceyi iki eşit parçaya bölelim. Bakın böldüm. 50 dereceye de ne olur o zaman? 25, 25 derece olarak bölünür. Peki bir de neyi istiyor? ABC açısını ikiye bölen doğrudan bahsediyor. ABC'de kaç derece var toplam? 50, 80, 130 var. 130 dereceyi ikiye bölen doğru böyle bir doğruysa ne yaptı? 130'u ikiye böldü. 65 derece, 65 derece. Bakın 50'si orada, 15 buraya kaldı. Bu açıortay doğruları arasındaki açı kaç derecedir diyor. Yani şu iki mor çizgiden bahsediyor. 25 ve 15 var orada. Toplamı 40 derecedir dedik.
Evet. Şimdi paralel doğrular varsa iki paralel doğru arasındaki aynı yöne bakan şu iki açının toplamına ne demiştik biz? 180 derece demiştik. O zaman devam edelim. Şu iki doğru birbirlerine paralelse 125 derece ise 180'e 55 derece ile tamamlar. Açıortay aynı açı, burası da 55. Şimdi arkadaşlar yukarıdaki doğruyla aşağıdaki doğrunun paralelliğinden bakın burada 55 55 110 derece var. Tamamlayın 180'e. O zaman bize 70 derece kalır. Bu çok sık kullanılır, önemlidir. Düzlem üzerine çizilmiş kırmızı ve mavi dikdörtgenler. Şimdi arkadaşlar bu soruları ÖSYM soruyor son yıllarda. Dikdörtgen dediği zaman karşılıklı kenarların birbirlerine paralel olduğunu biliyorum. Paralellik varsa ne vardır? İç ters açılar vardır. Yani Z harfimiz vardır bakın burada. Alfa ise burası da alfadır. Peki başka ne diyorduk? Hocam iki paralel arası 180 derecedir diyorduk. Biraz önce yapmıştık. Şu iki paralel doğruysa, karşılıklı iki paralelse o zaman şuradaki açı 180 eksi alfadır. 180'e tamamladılar. Peki şu 180 eksi alfa ile 2 alfa eksi 40 bir doğru üzerinde olduğu için toplamları 180 derecedir. Bakın buradaki 180 ile buradaki gitti. Eksi alfa, 2 alfa, 1 alfa kaldı. Eksi 40 da karşıya gitti. 40 derece olarak bulduk. Sık kullanılan başka bir özelliğimiz şu paraleller arasında bu harfi, M harfi de diyorlar buna. Buradaki açı ile buradaki açının toplamı ne diyorduk? Bu tarafa bakan açıydı. Yani şuradaki açı A artı B kadardı. O zaman bu doğruda X ile Z'nin toplamı, X ile Z'nin toplamı ne deriz? Ön taraftaki Y deriz arkadaşlar. Bunu yazdık. Peki verilenlere bakın. Verilenlerle bulduğum arasında bir ilişki var mı? Var hocam. Aslında bunları taraf tarafa toplarsak toplayalım. X artı 2 tane Y artı Z dedik. 47, 49 daha 96 oldu. X artı Z ne demekti? Y demekti. O zaman X artı Z, Y demekse 2Y de burada var. O zaman 3 tane Y 96 oldu. 3'e bölersek 1 tane Y ne oldu artık? 32 derece oldu.
Şimdi doğruda açı çözerken birinci kuralımız iki paralel doğru arasında buradaki açıların 180'e tamamladığıydı, sık kullanılırdı. İkinci kullandığımız M harfi dediğimiz şu özellikti. İşte arkadakilerin toplamı öndeki demiştik. Arkadaşlar birkaç kural daha var ama o kuralları kullanmak istemiyoruz. Diyoruz ki iki paralel arasında kırılma noktaları varsa, bakın böyle bir kırılma noktası varsa ben bu kırılma noktalarına birer paralel doğru çekerek baştaki iki özelliği, yani şunu ve şunu bir daha tekrarlatıyorum. Bir de ne vardı önemli olan? İki paralel arasında iç ters açılar, yani Z dediğimiz olayımız vardı. Alfa alfa. Şimdi bu üçü yardımıyla bu soruyu artık çözeriz. 40 dereceyi ise buradan bir Z harfi çizersek burası da 40 derecedir. Hepsi %60 kaldı. 60'tan bir Z harfi çizersek burası da 60 oldu. Şurada da şeyi kullanın. Bu paralel doğruyla bu paralel doğru arasındaki şu özelliği kullandık. Toplamları 180'di. O zaman buraya da 140'tan dolayı 40 kaldı. X dediğimiz yerde ne var? 100 derece var. Doğruda açı çözerken baktık soru sıkıntılı arkadaşlar. Kırılma noktaları varsa paralel doğrular çekeriz. Bakın şöyle bir soru yazarsam bu da bir kırılma noktasıdır. Bir paralel de buraya çekelim. Ne oldu hocam? İşte şu baştaki 3 özelliği bir kez daha tekrar etmiş olursunuz. AB ile DC paralelmiş. AB ile DC doğrusu paralel. 60 ise arkadaşlar hemen yanını 180'e tamamladık, 120 dedik. Peki iki paralel arasındaki açıların toplamı 180'di. O zaman 60 kaldı. DE ile BF paralel doğruymuş. Şu doğruyla şu doğru paralelmiş. Yine iki paralel arasındaki açılar 180'e tamamladı. 120 dedik. Ama baktık soru arkadaşlar kaldı, ilerlemiyor. Şimdi ne diyorduk? Paralelleri uzatalım. Şu paralel doğruyu birazcık uzatırsak, bakın artık ilişkili hale geldi. Uzattık bu şekilde. Ne olur o zaman? Şu DE ile CF paralel olduğu için şu 60 ile arkadaşlar şuradaki açı iki paralel arasındaki açıdır. 180'e tamamladı. 60'ın hemen yanı 180'e tamamladı. Bakın artık burada üçgensel bir bölge oluşturduk. Üçgende iç açılar toplamı 180'dir. Burada 60 var, burada 20 var, 80'dir. 180'e ne kaldı bize? 100 derece kaldı.